Herkese merhaba. Pedagoji Okulu'na hoş geldiniz. Uzunca bir aradan sonra Pedagoji Okulu'nda yine birlikteyiz. Okullar tatil olmuştu. Çocuklar tatillerini yaptılar, gezdiler, eğlendiler ve yeni bir okul döneminde, yeni bir eğitim döneminde çocuklar okullarına başladılar. Anne baba çocuk arasındaki eğitim, okul, işbirliği de başladı. Kimi zaman e, telefonlar aracılığıyla, kimi zaman e, mailler aracılığıyla, e, kimi zaman WhatsApp mesajları aracılığıyla okullar ailelerle bir işbirliği içerisindeler. Çocuklarıyla ilgili gelişmeleri anne babalara bildiriyorlar. Bazen bu mesajlar yüzümüzü güldürüp tebessüm ettirse de bazen biraz can sıkıcı olabiliyor. Çocuğun durumunu öğrenmiş olmak, çocuğumuzun okuldaki yaşamını öğrenmek, bir çözüm üretmeye çalışmak bazen can sıkıcı da olabiliyor. Bugünkü Pedagoji Okulu'nda, bu akşamki Pedagoji Okulu'nda üç çocuktan, üç anne babadan ve üç mektuptan bahsedeceğim. Üç çocuk, üç anne baba ve üç mektuptan bahsedeceğim. Okul ile anne baba arasında gerçekleşen üç e, bilgi notundan bahsetmeye çalışacağım. Bugünkü Pedagoji Okulu'nda hep beraber bu notları okumaya çalışacağız. Bugünkü Pedagoji Okulu'nu eğitime ayırdık. İlk programımızda çocukların okullardaki eğitimleri, okul, öğretmen, öğrenci, anne baba e, ilişkisinin içerisinde birlikte hareket etmekten bahsedeceğim bu akşamki Pedagoji Okulu'nda. Ve biraz önce, az önce söylediğim gibi üç çocuk hikayesi, üç mektubun hikayesi ve üç anne babanın hikayesine değinmeye çalışacağım. Üç mektup dedim, bunlardan bir tanesi. Bunlardan bir tanesi ilkokula, çocuğunu ilkokula henüz yazdırmış olan bir anne babanın okul ile görüşmelerinden sonra gönderilen bir mektup. Bu mektuba geçmeden önce anne babanın çocukla henüz okula gitmeden önceki küçük bir serüveninden bahsetmek isterim. Anne baba çocuklarının eğitimini desteklemek istiyorlardı. Henüz doğduğundan itibaren ona gelişimini desteklemek üzere e, hikayeler anlatıyorlar, konuşmaya çalışıyorlar, destek olmaya çalışıyorlardı. Ee, anne babalığı en iyi şekilde yapmaya karar vermişlerdi karı koca olarak. Ancak yolunda gitmeyen bir şeyler vardı. Çünkü çocukları henüz iki yaşına geldiği halde konuşamıyordu.
üç yaşına geldiğinde konuşamıyordu ve çocukları dört yaşına geldiğinde henüz konuşmayı öğrenmişti. Bu anne baba çocuklarının gelişimiyle ilgili oldukça endişe duydular ve kendileri ellerinden geldiğince çocuklarını eğitmeye çalıştılar, yetiştirmeye çalıştılar. Ta ki ilkokula kadar. İlkokul dönemi geldiğinde anne baba çocuklarını okula verdiler ve fakat yolunda gitmeyen bir şeyler vardı. Sınıftaki arkadaşları okumayı, yazmayı, sınıf içerisindeki öğrenmeleri devam ettirirken bu anne babanın çocuğu, erkek çocuğu e, geride kaldı. Okul ile birkaç görüşme yaptılar anne baba, öğretmen ile birkaç görüşme yaptılar. Fakat sonuç alınamadı. Çocuğun ilerleyen haftalar, aylar içerisinde sınıfta hala öğrenmesi, öğrenme güçlüğü çekiyordu. Ve yapılan görüşmeler sonucunda aileye okul şu yazıyı gönderdi. Aynen okuyorum. Çocuğunuz sınıfımız içindeki okuma yazmayı öğrenemeyen tek çocuktur. Sizlerle yaptığımız görüşmelerden de henüz bir sonuç alamadık. Yapabileceklerimizi okul olarak sonuna kadar yaptığımızı düşünüyoruz. Çocuğunuz için doğru olan kararı vermek istiyoruz. Oğlunuzu okuldan almanız ya özel gereksinimli okul çocuklar için hazırlanmış okula gitmesini ya da evinizde kendiniz eğitmenizi tavsiye ederiz. Oğlunuzu okuldan almanızı ya özel gereksinimli çocuklar okuluna gitmesini ya da kendinizin eğitmesini tavsiye ederiz diye alınan bir mektup. Empati kurmaya çalışın. Çocuğunuzun üzerinde e, oldukça çaba sarf ediyorsunuz. Geç konuşmaya başlamış olan, eğitimini desteklemeye çalıştığınız bir çocuk, okulla işbirliği yapmaya çalıştığınız bir çocuk. Ancak e, sonuç okulun gönderdiği bir mektupla çocuğunuzu okulumuzdan almanızı istiyoruz. Çünkü yapabileceklerimizi sonuna kadar yaptık. Çocuğunuzun zihinsel bir problemi olduğunu düşünüyoruz. Öğrenemiyor çünkü çocuğunuz. Okuma yazmayı daha öğrenemedi. Şeklinde alınan birinci mektup. Bunu bir kenara koyalım. Ve siz bu anne baba olmuş olsaydınız acaba nasıl bir tutum sergilerdiniz? Lütfen bunu çocuğunuza nasıl söylerdiniz ve ne yapardınız? Lütfen Diğer konuları anlatırken siz de bu konuya empati kurmanızı e, tavsiye ederim. İkinci çocuk ise anne babası müziğe karşı çok e, ilgiliydi. Anne babası evde müzik eğitimi vermeye çalışıyorlardı ve çocuklarını da bir enstrüman çalması, bir müzikle meşgul olmasını, bir müzik konusunda yetişmesini istiyorlardı. Bunun için çocuklarını daha erken yaştan itibaren nota öğretmeye, şarkılar söylemeye, evin içerisinde anne babanın da desteklediği bir müzik faaliyetinin içerisine almaya başladılar. Ve çocuklarının yaşı geldiğini ve keman tutabilecek bir yaşta olduğunu düşündükleri bir dönemde çocuklarını bir keman kursuna yazdırdılar bu anne baba. Birkaç denemeden, birkaç haftadan sonra keman hocası anne babayı yanına çağırdı ve onlara sözel olarak şu mesajı verdi. Dedi ki, çocuğunuza henüz daha keman tutmasını öğretemedim. Çocuğunuzun müzik konusunda hiçbir yeteneği yok. Lütfen isterseniz başka işlerle meşgul etmeyi öğretin çocuk, çocuğunuza. Anne babanın hayal kırıklığını düşünebiliyor musunuz? Çocuğunuzun müzik konusunda hiçbir yeteneği yok. Anne baba çocuklarını daha erken yaştan itibaren müzikle meşgul etmeye çalışırken, müzik öğretmeye çalışırken müzik hocası daha keman tutmasını öğretemedim ben çocuğunuza ne öğreteyim ki diye e, kursu bırakmak zorunda kalan bir anne babanın çocuğu ve yeniden empati kurmaya çalışın. Bu hevesle çocuğunuzu götürdüğünüz bir kurs, bu hevesle haftalarca acaba neler yapacak diye düşündüğünüz bir çocuğun sizin çocuğunuz olduğunu ve müzik hocasının da karşılığında çocuğunuz daha keman tutmasını dahi öğrenemedi, ben ne yapabilirim ki çocuğunuza dediğini lütfen düşünün. Bunu da bir kenara koyalım. Üçüncü çocuk ise anne babası üniversite okumamıştı ve eğitime karşı oldukça ilgililerdi. O birinci örnekteki çocuk gibi e, ilkokul çağında değil, ortaokul çağında değil, lise yıllarında değil, zorlana zorlana götürdüğü bu yıllarından sonra üniversitede başı derde girdi. Biyoloji okumaya çalışıyordu. Biyoloji bölümünü okumaya çalışıyordu. E, biyoloji öğretmeni çocuğun birkaç ders sonrasında annesine, babasına, okuluna bir mektup yazdı. Ve mektupta aynen şu satırlar yazıyordu.
Oğlunuzda bir bilim adamı için gerekli olan berrak düşünme yeteneği yoktur. Çocuğunuzun ya bölümünü değiştirin ya da bilimsel düşünmeyi öğrendikten sonra okulumuza devam etmesini tavsiye ederiz. Ve bu mektubu da postanızdan aldığınızı düşünün. Oğlunuzda bir bilim adamı için gerekli olan berrak düşünme yeteneği yoktur. Çocuğunuzun ya bölümünü değiştirmeyi, benim bölümümde yapamıyor, biyoloji bölümünde yapamıyor, ya da bilimsel düşünmeyi öğrendikten sonra yeniden devam etmesini tavsiye ederiz diye alınan üçüncü mektup. Ve böylesi üniversitedeyken böylesi bir mektup aldığınızı düşünün. Birinci anne ilkokul birinci sınıfta okuma yazmayı henüz öğrenemediği için okulunuzdan uzaklaştırıldığını belirttiği oğlunuz var. İkinci mektubunda keman dahi tutmasını bilemediği için kurstan atılan bir çocuğunuz ve üçüncü bölümde ise üniversitede bilimsel düşünme yeteneği yok diye okuldan alınması istenilen çocuğunuz var. Ne yapardınız? İsterseniz gelin bu anne babalar neler yaptı? Bizler de empati kurmaya çalışalım. Bakalım bizlerin yaptığı gibi mi yaptılar acaba? Ee, o anne babalar çocuklarıyla nasıl konuştuklarını, görüştüklerini ve sonradan neler olduklarını olduğunu konuşmaya çalışalım. Birinci anne, birinci anne, trajik olan şuydu. İlkokula giden çocuğu okuma yazmayı henüz öğrenememiş olan çocuğun eline verilmişti mektup. Bunu anne babana teslim et diye çocuğun eline verilmişti mektup. Ve çocuk okuldan dönerken heyecanla annesine uzatmıştı bu mektubu. Annesinin adı Pauline'di. Evet, yabancı bir isim. Pauline. Ve Pauline mektubu okuduğunda okuldan e, almanızı tavsiye ederiz ya da kendiniz eğitin çocuğunuzu diye okuduğunda e, gözyaşlarını tutamadı. Çocuğu karşısında kendisinden cevap bekliyor. Anne mektupta ne yazıyor diye soruyordu. Anne ise o sırada mektubu şu şekilde okudu. Oğlunuz çok zeki. Öğretmenlerimiz çocuğunuza yeterince eğitim vermekte zorlanıyor. Çocuğunuzu kendiniz daha iyi eğiteceğinizi düşünüyoruz. Bu tavsiyemizi uygulayın yazıyor oğlum.
Oğlunuz çok zeki. Öğretmenlerimiz oğlunuza yeterince eğitim vermekte zorlanıyor. Çocuğunuzu kendiniz eğitmenizi tavsiye ederim yazıyor oğlum mektupta dedi ve o gün Albert Einstein'ın okul hayatı durdu. Albert Einstein ilkokul birinci sınıfta okuma yazmayı öğrenemedi diye öğretmenleri çocukları bu çocuğun öğrenme problemi var diye anne babasına geri iade etmiş, kendiniz eğitin çocuğunuzu demişti. Fakat anne Pauline yılmadı, çocuğunun eğitimi için oldukça çaba sarf etti. Kendi başına eğitmeye çalıştı. Ev okulu açtı kendisine ve çocuğunu eğiterek, eğiterek eğitim hayatını devam ettirdi. Ve bugün bilim dünyasının e, babası olarak kabul eder, edilen, dünyanın en zeki insanı olarak kabul edilen Albert, Albert Einstein ismini bize öğretti. Bir anne çocuğuna güvendi, okul onun, çocuğunuzun öğrenme problemi var, daha okumayı yazmayı öğrenemedi, sınıftaki tek çocuk okuma yazmayı bilmeyen diyerek gönderdiği çocuğunu kendisi eğitti. Bu anne çocuğuna okuduğu mektupta Allah seni kahretsin demedi, ne biçim çocuksun sen demedi, sana bu kadar emek veriyorum, yazık olsun sana demedi. Dediği şey şuydu: oğlunuz çok zeki. Öğretmenlerimiz oğlunuza yeterince eğitim vermekte zorlanıyor. Bir annenin kalbine doğan sözlerdi aslında bu sözler. Çünkü annesi Albert Einstein'ın çok zeki olduğunu, çok yetenekli olduğunu bir gün ona şu sözlerle söyleyecekti. Oğlum, sende tüm dünyayı değiştirebilecek bir yetenek görüyorum. Ve okulun gönderdiği mektubu Einstein'a hiç okumadı. Söylediği şey, oğlunuz çok zeki, öğretmenlerimiz oğlunuza yeterince eğitim vermekte zorlanıyor. Einstein yıllar sonra annesinin okuduğu bu mektubu, öğretmeninin gönderdiği bu mektubu kendisi okuma yazma öğrendikten sonra annesinin dosyalarının arasında, annesinin kıyafetlerinin arasında bulmuş ve öğretmenlerinin yazdığı mektubu okumuştu. Birinci anne bu ve birinci mektup bu. İkinci anne babaya gelelim. İkinci anne baba çocuğunu e, bir müzik öğrensin, müzik yeteneğini geliştirsin diye keman kursuna göndermiş ve keman hocası birkaç denemeden sonra anne babayı yanına çağırarak, müzisyen anne babayı yanına çağırarak e, çocuğunuz henüz keman tutmayı öğrenemedi, ben bu çocuğa nasıl müzik öğreteceğim, çocuğunuzun müzik konusunda yeteneği yok dediği kişi ise bugün müziğin dahisi olarak, Müziğin babası olarak katı, e, kabul edilen Beethoven'dı. Henüz keman tutmasını öğretem, öğrenemeyen çocuğunuz, çocuğunuzun müzik konusunda bir yeteneği yok diyerek kursun önüne konulan çocuğun anne babası vazgeçmedi. Çocuklarına inandılar ve çocuklarını kendi destekleriyle birlikte geliştirdiler. Ve bugün müzik dahisi Beethoven'ı insanlığa hediye ettiler. Peki üçüncü kişi kimdi? Üçüncü kişi annesi babasına çocuğunuzun, çocuğunuzun bir bilim adamı için gerekli olan berrak düşünme yeteneği yoktur. Alın çocuğunuzu okuldan diyerek üniversiteden atılmak üzere olan kişi ise George Mendel'di. Belki ismi çok tanıdık gelmeyebilir ama bilim dünyası tarafından çok iyi bilinen bir isim. Çünkü genetiğin babası George Mendel, biyolojinin babası. Hani bizim böyle aşı vurulacağımız sırada işte M R N A, D N A, genler, genetik vesaire diye bugün konuşmaya başladığımız konular var ya, aslında ilk genetiği bulan, genetik yapılanmanın kodlarını ilk çözen kişiydi. Öğretmeninin derse almadığı ve çocuğunuz düşünme yeteneği, bilimsel düşünme yeteneği yok diyerek dersten uzaklaştırıldığı, başka bir okula gönderilmesi, başka bir başka bir branşa gönderilmesini istediği çocuk genetik biliminin babası rolünü oynamıştı. Anne babası güvendi çocuklarına ve çocuklarını desteklediler. Ve kendileri de evde desteklediler. Çocuk Viyana Üniversitesi'ni bitirdikten sonra bezelyeler üzerinde yaptığı çalışmalar ile genetik biliminin bugünkü ilk veri taşlarını oturtturdu. Üç anneden, üç mektuptan, üç çocuktan bahsettim. Ancak üç mektubun yanında bir mektuptan daha bahsedeceğim. Şu elimde tuttuğunuz, tuttuğum, şu elimde tuttuğum ki ekranda da muhtemelen göreceğiniz şu mektup ise dördüncü mektup. Üzerine baktığınızda sadece şurada bir satırlık bir yazı, şurada küçük notlar gördüğünüz bu mektup bir milyon iki yüz bin dolara satıldı. Bu mektup bir milyon iki yüz bin dolara satıldı. Mektubun hikayesi de çok çok ilginç. Albert Einstein Japonya'da bir bilimsel konferansa gittiğinde bir kurye ile tanıştı. Kurye ile sohbet edip dostluk geliştirdi. Çok temiz, çok saf, çok berrak olan bu kuryeye elindeki bu notları verdi.
Ve notları verirken kendisinin omuzuna hafifçe dokundu. Dedi ki bunlar ileride çok para edecek dedi. Çok değerli olacak dedi. Bunları sakla dedi. Kurye henüz bu adamı tanımıyordu. Nobel Barış Ödülünü aldığı e, duyulmamıştı. Ve fakat kendisine e, dostça davranan bu adamın notlarını aldı ve sakladı. Ta ki Albert Einstein E eşittir M C kare formülünü, yani ışığın, yani maddenin yapısının formülünü, ışığın hızının maddenin yapısıyla ilgili olan formülü açıklayıncaya kadar sakladı. Ve bu mektup o kuryeye bir milyon iki yüz bin dolar kazandırdı. Çünkü buradaki şu el yazısı, doğru tutuyorum değil mi? Şöyle. Buradaki şu el yazısı iki satır, üç satır Albert Einstein'ın elleriyle yazılmıştı. Bu mektup, dört satırdan ibaret olan bu mektup Albert Einstein'ın elleriyle yazıldı diye bir milyon iki yüz bin dolara satıldı. Ta ki ilkokulda öğretmeninden aldığı mektuba inat. Çocuğunuz sınıfımızın içindeki okuma yazmayı öğrenemeyen tek çocuktur. Sizlerle yaptığımız görüşmelerden bir sonuç alamadık. Yapabileceklerimizi sonuna kadar yaptığımızı düşünüyoruz. Çocuğunuzu okuldan alın, kendiniz eğitin denilen çocuk. Albert Einstein'ın mektupları, defterleri müzayede satılmaya devam etti. Sadece notlarını aldığı bir defter iki bin yirmi üç yılında, evet iki bin yirmi üç yılının Kasım ayında, özür dilerim iki bin yirmi bir yılının yirmi üç Kasım Kasım'ında Paris'te Christie's Müze, Müzesi, müzayede salonunda on üç milyon dolara satıldı. Sadece notlarını aldı. bin dokuz yüz beş ile bin dokuz yüz on beş yılları arasında kenarda tuttuğu, notlarını aldığı defter on üç milyon dolara satıldı. Kaderin cilvesine bakın ki okuma yazmasını bilmiyor, öğrenemiyor diye okuldan atılan çocuğun el yazması defter on üç milyon dolara satıldı. Ben burada anne babalara şu tavsiyede bulunmak istiyorum. Öğrenmek zor. Hele ki öğrenmenin başlangıcı oldukça zor. Okuma yazmak, öğrenmek gerçekten zor. Anne babanın yanından ayrılıp bir binanın içerisinde kalabalık insanlarla birlikte, kalabalık çocuklarla birlikte okumayı, yazmayı, toplamayı, çıkartmayı, bir şeyler öğrenmeyi e, öğrenmek gerçekten zor ve çocuğun dünyasına yakın değil. Oyunla, eğlenceyle kendisini var etmeye çalışan çocuğun okulda bir sırada oturup öğrenmeye çalışması oldukça zor. Evet, birçok anne baba olarak belki çocuklarla okul problemi yaşıyor olabiliriz. Ancak desteklenmeye ihtiyacı var çocukların. Eğitimi desteklenmeye ihtiyacı var. Oturup okuma yazma öğretin demiyorum. Ama bir ev ortamı hazırlayın. Albert Einstein'ın annesi gibi bir ev okulu kurun demiyorum. Ancak bir ev ortamı hazırlayın. Örneğin televizyon olmasın evinizde, çocuğunuzun ders çalışacağı saatlerde. Örneğin elinize telefonu alıp çocuğunuza sürekli ödevini yaptın mı diye seslenmeyin. Birlikte oturun, birlikte bakmaya çalışın. Çocukluk yılları çok çabuk geçiyor. Bakın dün siz ilkokulda okuyordunuz, bugün siz anne oldunuz, baba oldunuz, çocuğunuz ilkokula gidiyor, ortaokula gidiyor. Zaman çok çabuk geçiyor ve çocukların desteklenmeye ihtiyacı var. Çocukların yardıma ihtiyacı var. O yardımı anne babalar, öğretmenlerle birlikte eğitimlerini desteklemek üzere çocuklara sunmalıdır. Sözlerimi Albert Einstein'ın şu cümleleriyle son vermek istiyorum. Başarı onun için sıradan bir şeydi ve şu sözlerle aslında başarısının hikayesini yazdı. Başarı, peşinde koşmak ve bununla beraber gelen sürekli huzursuzluğa, sürekli huzursuzluğa karşın sakin ve alçak gönüllü bir yaşantı daha fazla mutluluk getirecektir. Tekrar edeyim. Başarı peşinde koşmak ve bununla beraber gelen sürekli huzursuzluğa karşın sakin ve alçak gönüllü bir yaşantı yaşamak insana daha fazla mutluluk verecektir. Efendim, bu akşamki pedagoji okulunda üç çocuğun, üç ailenin, üç mektubun hikayesini okudum. Haftaya Pedagoji Okulu'nda yeni, yepyeni bölümlerle yine birlikte olacağız. Hoşça kalın.